Açmışsın abi sen bunları? Bunu.
Valla epey olmuştu.
Evet maşallah.
Balı.
Maşallah.
Bal stoğu görüyorsunuz.
Evet. Ballarını yapıyorlarlar.
Tabii. Kendi balını kışı çıkartmak için balını.
Maşallah. Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün nereye gidiyorum? Bugün arkadaşlar aradı. Bugün köylerini çekeceğim ve güzel köy havası, günlük vlog, nasıl dağ varsa dağlarını bilmiyorum, dağlarını çekeceğim. Bakalım yeni köye gideceğim bugün. Aşağı Sahne yeni mahalleye gideceğim. Arkadaşlarla güzel bir vlogumuz olsun. Köy tadında güzel bir vlogu izlemenizi tavsiye ediyorum. Haydi gelin birlikte gidelim ve izleyelim. Nasıl bir köy hayatı, köy yaşantısı, nasıl bir doğal hayat, hep birlikte gelip görelim, izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşın köyüne geldik. Burası Aşağı Sahne Yeni Mahalle, Yeniköy diye geçiyor benim bildiğim. Arkadaşın öğreniriz. Evet, arkadaşın yanına geldik. Almaya geldi beni sağ olsun. Şimdi şöyle bir gezelim etrafı. Köy hayatının yeşilliği size gösterelim bakalım. Elimden geldiğince. Gelin bakalım birlikte gidelim. Bizim taraf bak bu taraf bakın. Yani bizim burası 5 kilometre vardır ya. 5 10, 10 yoktur da 5 kilometre vardır bizim buraya. Böyle arkadaşlar. Evet, buralar böyle Yeniköy müydü burası arkadaşlar?
Aşağı Sarmaşık Yeni Mahalle.
Aşağı, ben doğru söylemişim. Aşağı Saniye.
Aşağı Saniye değil. Aşağı Sarmaşık Yeni Mahalle.
Aşağı Sarmaşık Yeni Mahalleymiş burası arkadaşlar. Bakın yeşillik, doğa, iç içe. Bakın. Etraf yemyeşil. Orman. Orman mı burası?
Hı hı.
<laughs> Ormanmış. Ben orman davamı ben görmediğim için, ovada olduğum için. Burası da ova da. Bakın böyle buradan itibaren düz. Yeşillikler içinde. Arkadaşlar göstereyim ben sizlere. Kısa, özet, az olarak göstereyim. Evet.
Merhaba Hakan'cığım, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Hakan'ımı bugün buraya getirdik.
Evet.
Buraları tanıtması için hem Hakan'a video çıksın diye.
Evet. Evet kardeşim.
Yani öyle bir etkinlik yaptık.
Bunlar sınıf arkadaşım. İkisi de sınıf arkadaşım.
Evet.
Cenk ve Cem ikisi de sıra arkadaşım. En çok Cenk'le sırada oturmuşuktur. Cem'le de. Bunlar ikisi ikiz. Çok sevdiğim değerli arkadaşlarım bunlar. Kardeşlerim hatta. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Teşekkür ederim kardeşim. Sen de iyi ki varsın.
Eyvallah kardeşim benim.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim benim. İşte geldik köylerine. Köylerine bir ziyaret edelim. Havalar yağmur başlamadan bir çekim yapalım dedim.
Aynen.
Şöyle bir ana hatıra olarak burası da kalsın sizlere. Bizlere izleriz buradan. Yani her şey geçer ama şey kalır. Kamerada kayıtta kalır yani. Burası Zonguldak, Çaycuma ilçesinin köylerinden güzel bir şirin köy. Yeniköy.
Öyle işte. Doğa böyle. Bakın. Gurbettekilere gelsin. Bak burada cevizler var.
Daha ileride çok var.
Ceviz artık hep ceviz. İnekler diğer tarafta otluyor. Çoray inekleridir kesin onlar. Yeniköy mü?
Aha, aynen çorak.
<laughs> Evet. Böyle. Köy havası.
Şurası Berkayların.
Ha, burası da Berkayların.
Yemiş fındık tarlası bura.
Ha, ceviz.
Aha, yukarı,
Fındıklar yukarıdadır mutlaka.
yukarıda. Şuralar ceviz.
Ha. Evet.
Fındıklar yukarıda.
Evet. Yukarıda. Böyle güzel. Evet bakın yeşiliyle, doğasıyla güzel bir şirin köy burası arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Etrafı göstereyim size yavaş yavaş. Bizim taraf bu taraf. <laughs> Köyümüzü camisi gözüküyor. O taraftayız biz. Sarıgum Mahallesi o taraf. Bakın böyle gidelim. İnek de bakıyor oradan. Bu inek kimin la?
O inek bizim komşunun ne?
Ha. <laughs> Arkadaşlarla sohbet öyle gidiyor. Güzel bir köy. Bizim köyümüz böyle olmadığı için Ayşe biz de arada böyle çekiyoruz. Geliyoruz arkadaş sağ olsun. Gidelim bakalım yavaştan yavaştan. Çekimleri çekelim. Güzel bir doğa. Millet tarla boş durmasın diye.
Burası yemiş şeysi, yemiş bahçesi.
Ha. Yemiş. Her şey var.
Ceviz bahçesi.
Ayva, ceviz, erik hepsinde var. Güzel aslında, boş duracağına böyle dursun.
Şurası bizim bak.
Ha, burası. İçine buğday ekmiş babay.
Hepsi değil, yan taraf. Sadece şu buğday ekili olan yer.
Ha. Evet. Anladım anladım. Anladım zaten. Ceviz bayağı var burada.
Bak.
Ve güzeller cevizler. Budaması olmuş bunları.
Bu an bakıyor ya.
Vallahi bayağı dipleri de güzel kazılmış.
Diplerin buraya toprak taşıdık biz bunların diplerine. Burada çünkü su durduğu için çürüyor ceviz.
Öyle mi? He, daha. Ha.
Biz de biraz toprakla yukarı doğru kaldırdık.
En güzeli, en güzeli evet. Burası çorak olduğu için, niçin çorak demişler bu tarafı? O yüzden öyle. Güzel. Evet. Bakın böyle. Güzel. Burada da bir tane ev var. Tenha, güzel, sakin. Doğayla iç içe.
Kardeşim bu ev yazlık ev. Bunun sahibi İstanbul'da mı Cem?
Öyle mi? İstanbul'da. Ne güzel.
İstanbul'da oturuyor. Emekli müfettiş.
Oo.
Buraya yazlık ev yaptırdı. Yazın geliyor buraya.
Tam yerini bulmuş abi.
Geliyor. Bir ay durup gidiyor.
Ne güzel.
Kafasına göre rahat, sakin bir yer.
Aynen, aynen öyle. Evet, böyle bir güzel yerde ev olması çok güzel. Ama her tarafında kamera sistemi var yani. O da güzel düşünülmüş. Güzel yani. Evet. Etraf güzel, doğayla iç içe. Köy hayatı. İşte geldiğimiz yön bu taraf. Bakın. İnsan böyle bir yerde yaşamak ister. Gerçekten güzel. Ben gerçekten beğendim Cenk Cem bunları.
Buralar güzeldir ya, yeşillik.
Güzel. Hani en azından kafa dinlemek için sakin, değişik güzel bir yer burası.
Tabii tabii.
Güzel yani.
Aynen.
Çok güzel köy yani burası. Evet. Daha yukarıdan gösteririz ya.
Buradan yukarıdan.
Buraya mı gideceğiz kardeşim?
Aynen.
Tamam. Böyle gideceğiz.
Aşağıya.
Evet. Bakın yukarıdan çekiyorum şu an. Biraz daha yamaya çıktık. Ve manzara gördüğünüz gibi.
Köy hayatı böyle. Doğal. Ses de yankı yapıyor herhalde buradan. <laughs> Evet.
Rüzgar
Çıkalım arkadaşlar, gelin. Bakın gidelim bakalım.
Çıkalım kardeşim.
Gidelim. Evet, abimin buraya arkadaşlarının eniştesinin olduğu yer. Daha da güzel bir yer. Soğanları da var burada ya. Enişteyiz de güzel hakikaten. Maşallah bu soğanlar burada mı oldu?
Aynen.
Kabaklarımız var. Tabii.
Bu bahçede.
Öyle mi? Çok güzeller ya maşallah.
Su kabaklarımız var.
Evet bunlar değil mi abi?
Evet.
Süs kabağı değil mi onlar?
Su.
Su kabağı diye geçiyor normalde.
Ha, güzel güzel abim gerçekten. Bakın. Var yani abimin fasulyeleri. Evet, burada fasulye tohumları, biberleri, kırmızı biberleri. Abim hep yapmış maşallah ya. Hep abimiziniz.
Halamla ikisi yaptı.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Bakın burada bayrağımız. Abim gerçekten bu konuda mükemmel. Her şeyle.
Şurası da şey olacak, ocak olacak. İçinde ateş yanacak.
Öyle mi?
Fırın yani, fırın diyelim.
He, ha burası köy fırını gibi. Evet, bunun üzeri.
Aynen. Eniştem yaptı. Daha bitmedi yapım aşamasında.
Ha, tamam kardeşim. Gerçekten güzel yani. Oturma yeri de doğayla iç içe. Burada insanın ömrüne ömür katılı. <laughs> Evet. Bakın bayrağımız da burada. Arıları varmış abinin. Arıları gösterecek bizlere. Bakın. Buradan. Güzel. Abim de burada kendisi. Merhabalar abim.
Merhabalar.
Bugün yanınıza geldik ziyarete.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim benim. Arılarınız varmış. Bahçeniz güzel.
Evet, evet.
Bir bakalım çekelim dedik abimle.
Ceviz bahçemiz.
Evet. Gerçekten çok güzel abim. İzleyip arkadaşlarla hep bakarız.
İnşallah. Bakın.
İnşallah abi.
Sağ ol. Ha.
Abimin ceviz bahçesi.
Yapraklar dökülüyor.
Evet, artık sonbahar. Sonbahar geldi abim. Sonbahar geldi artık.
Sonbahar geldi.
Sonbahar, sonbaharımız.
Fasulyeleri falan topladık.
Evet, fasulye mevsim bitti artık. Artık Kasım geliyor. Kırağı iner yakında.
Sırıklarımızı topladık.
Evet.
Tamam.
Evet abi.
Gel tarafa doğru gel.
Geleyim abi. Evet. Bakın abimin kabakları. <laughs> Evet, çok güzel.
Ha, su kabakları.
Gerçekten çok güzel. Bakın. Ceviz ağaçları. Bakın doğa.
80 küsur tane ceviz ağacı var burada.
Zonguldak özü.
80 tane.
Mancarlar.
Mancarlarımız.
Mancarlarımız evet. Burada mancarlarımız.
Zonguldak'ın yeşil Hakan kardeşimin meşhur mancarı.
<laughs> Mancarı. Bizim mancarımız evet. Benim oğlum o Zonguldak. <laughs> Bartın'ın mancarı. Bu mancarsız bakın her yerde mancar vardır bizim. Her yerde mancarsız yaşayamıyoruz biz. Mancar bizim <laughs> ilacımız.
Yaşam tarzı.
<laughs> Yaşam tarzı. <laughs> Karadeniz'de lahana, kara lahana ayrıca öyle hatta duyuyor da pancara değil. Biz pancarı bilmiyoruz adı olarak. Hani bize uymaya yani. Şeker pancarı geliyor aklımıza. Bakın doğa.
Evet. Çok güzel abim.
Şu görünen borular da sulama boruları, hortumları, damlama sistemi.
He, sulama sistemi, damlama sistemi. Evet.
Yazın seriliyor, kışın toplanıyor.
Evet abi. Ne güzel. Su nereden geliyor?
Su şeyden, şu yan köyden geliyor ya. Oraya bağlantı yaptık eniştem.
He. İyi iyi, güzel güzel.
Orada hat çekildi. Boru hattı yukarıdan aşağı.
Ne güzel. Hep uğraşmak, hep emek yani bunlar.
Bak buralarda hep ben bunu bilmiyordum ha.
Evet.
İlk defa görüyorum.
Bakın buradan göstereyim ben size manzara.
Kim o?
Bizim evin önünden gözüken dağlar, bakın şu karşıda gözüken dağlar. Önümüzde evimiz daha değişik etekte. Bakın burası bayağı bir yama. Şu an burası bayağı bir tepe oldu değil mi? Aşağısı düz, bizim aynı seviyede aslında.
Aynen. Şu an üst tepedeyiz şu an.
Evet, hemen hemen.
Evet. Burası bayağı bir yüksek tepe yani. Güzel. Abimin arılarının yanına geldik şimdi.
Evet.
Evet abi.
Şöyle yakın çekim yap bak oraya bak.
Evet. Arıları var burada.
Enişte
Evet.
Yakın çekim yap bak.
o.
Öyle fazla sokma zaten de. Yok sokma.
Fazla yaklaşan. Burada arıları var. Abi bunların balları ne zaman alınıyor?
Şimdi Temmuz'da kestane balı alınıyor.
Evet.
Ağustos'ta da normal buranın çiçek balı dediğimiz ıhlamur, meşe, kestane ve endemik bitkilerinin karışımıyla oluşan bir çiçek balı oluyor.
Evet. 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 Güzel bir bal, evet.
Güzel, güzel bir bal oluyor.
Doğal bir bal. Yani evet gerçekten bir de dağın tepesinde olduğu için ayrıca arılar için daha güzel yer burası.
Evet, komple komple orman.
Evet.
Şu üst taraf komple orman.
Evet abim, gerçekten orman.
Ihlamur ağaçları, meşe ağaçları.
Evet. Güzel, doğayla iç içe, bir de arılarla birlikte daha bir renk katılmış.
Evet.
Şifa yani, gerçekten abimin arıları şifa yani. Abim buradan satış yaparsa abimi bulabilirler. Değil mi Mustafa abi?
Tabii tabii, her zaman, her zaman.
<laughs> Kendisi Saltukoğlu abim.
Zaten tamam ek gelir ama gene de bal şifa.
Değil mi? Evet, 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 doğru.
Doğal, organik şifa kaynağı.
Doğru abim. Evet.
Hele hele şu dönemde, pandemi döneminde
Doğru. Değil mi? Pandemi döneminde böyle bal da bulmak kolay değil.
kolay değil.
Evet.
Yani karışımı, meşesi, ıhlamuru, kestanesi şu anda zaten Zonguldak arıcıların çoğu yok satıyor.
Evet. Evet. Evet.
Kestaneyi yok satıyor yani.
Gerçekten evet, doğru.
Gerçekten de yok. Ya bunun yanında polen de alıyoruz baharda.
Evet.
Artı propolis de üretiyoruz. Bunun ekstratını yapıp isteyenlere veriyoruz.
Öyle mi? He. Ne güzel abim, ne güzel.
Evet.
Çok çok güzel. Gerçekten olduğunuz yer de güzel. Doğa da güzel, köy de güzel. Yani daha ne olsun burada?
Ya imkanları değerlendiriyoruz.
Evet, evet abim.
Herkesin de kendi imkanlarınca bir şeyler yapmasında fayda var.
Evet. Değil mi? Değil mi? Çalışan, üreten.
İnsanlık adına fayda var yani.
Tabii. Çok güzel. Doğru abim, doğru. Yalnız kendimize değil yani, herkese yararlı olacak şekilde olması gerekiyor.
Boş durmamak lazım. Tabii tabii. Tabii. Yani.
Emek. Hep buna emek yani. Dağın tepesinde ceviz olmaz demesinler. Bakın cevizler olmuş.
Olmaz mı? Niye olmaz?
Ne güzel.
Cevizin nasıl olduğu yer yamalık yer böyle. Bak eğimli olacak.
Yama değil mi tepe?
Eğimli olacak ki
Ha, daha
Ne olacak?
altına su durmayacak.
ha, kökleri çürümesin.
Çürümesin. Evet.
Doğru, bizim orada ceviz fazla gitmiyor mesela.
Düzlükle ceviz olmaz.
<laughs> Olmuyor, olmuyor.
Hele ki sulak yerse zaten olmaz.
Olmuyor. Doğru söylüyor kardeşim. Evet. Gerçekten güzel bilgiler ediniyoruz abimizden.
Kapat da.
<laughs> Şimdi bir arı bakan abimizin yanına geldim ve şimdi onun arılarına bakacağız. Hep birlikte gelin bakalım arılar nasıl bakımı var.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Nasıl arılar çok güzel bal yapıyor, çalışıyor.
Çalışıyor.
Gelin hep birlikte izleyelim, görelim. Haydi gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar hep beraber arılar nasıl bal yapıyor? Nasıl bal yapmış? Peteği açalım arkadaşlar. Peteği açalım. Arıların oradaki yaşam koşulları <laughs> nasıl, arılar arı gibi çalışma kelimesinin vızır vızır çalışıyor mu? Nasıl arıları üretmiş? Bakalım bakalım arkadaşlar. Hep beraber sizlerle, ben de ilk defa göreceğim. Nasıl arı bal üretir? Gelin hep birlikte izleyelim. Bakalım, ben de gidiyorum. Ben de korumalı giydim. Deneyelim bakalım. Bizim için de bir ilk olsun. Abimize buradan çok teşekkürler ediyorum. Burada yakında olanlar abim bal vesaire satışında şey yaparsa ulaşabilirler. Tanıyanlar. Şimdi evet.
Körüğümüzü yakalım ilk önce.
Şimdi ne yapıyorsun abi?
İlk önce körüğümüzü yakalım.
Evet. Hava şey.
Arılarımız uysal ama olsun, gene de bir misafir gelmiş. Tanımadığı için misafirimizi.
Evet.
Belki biraz hırçın olabilir. Misafirimiz
Duman.
de sokturmuyor.
Bunlar yatışıyor mu o zaman abi?
Tabii hafiften yatışır.
Allah Allah.
Şimdi yangın var zanneder.
He.
Ve hemen bal tüketmeye çalışır.
<laughs>
Tabii bal tüketmeye çalışır. Ve bal tüketince de karınları şişer. Ve karınları şişince de bu sefer sokamaz hale gelir.
Öyle mi? He. İlk defa bir püf noktaları sizlerden öyle.
Tabii.
Aslında benim de bir iki kovan bakasım var. Hiç bilmiyorum ama bizim orada olur mu olmaz mı? Olmaz ama yine de test edip kendim merak ediyorum aslında.
Körüğümüzü yaktık.
Evet.
Şimdi yiyelim bakalım şeyimizi.
Evet abi. Yiyebilirsiniz.
İşte yiyelim.
Bakın arılar burada.
Bunlar numara numara mı abi?
Tabii bunların hepsi şimdi kayıtlı.
Öyle mi? Ha, kayıtlı.
Zonguldak Arıcılar Birliği'ne kayıtlıyız.
He.
Hepsinin plakası var.
Hepsinin bir şeyi var. Kimliği var yani.
Kimliği var. Tabii plakası var.
Plakası var. Abim maşallah güzel arıları var burada. Maşallah.
Sana şey yapmaz. Gerçi sen uzaktan
Arılar parfüm kokusunu vesaireyi sevmiyormuş. Gül kokularını, güzel kokuları seviyormuş. Arı bile neden böyle doğal organik bal yaratıyor, yapıyor? Orada işte cevabı.
gel mesela bir tanesini açalım.
Açalım abi. Evet, şu an bir tane bal kovanını hep birlikte gelin bakalım.
Şimdi açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım abi. Hep birlikte arı bakımı, arının şeyi nasıl olur? Bakalım maşallah. Evet. Böyle değil mi abi bunlar?
Şu kek.
O ne oluyor?
Bu arı keki diye geçiyor.
Kek. He, arı keki.
Evet. Arılar bundan yavaş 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 yerler.
Evet.
Kendi hem yavrularını beslerler hem kışa hazırlık yaparlar.
Onlara daha protein gibi. Onlara kendi şeyleri için.
Yani aynen öyle.
Daha yeni başlamışlar değil mi abi bunlar?
Yok, bunu dışarı koyalım artık.
Ha, daha yok. Yapacaklar yani.
Gerek yok. Bunu bir daraltalım hem. İşte.
En son ne zaman açmışsın abi sen bunları? Bunu?
Valla epey olmuştu.
Evet maşallah.
Balı.
Maşallah.
Bal stoğu görüyorsunuz.
Evet. Ballarını yapıyorlarlar.
Tabii. Kendi balını kışı çıkartmak için balını yapacak.
Maşallah. Evet. Değil mi?
Tabii.
Hem kendileri besleniyor değil mi abi böyle?
Tabii.
Ben pek bilmediğim için bal arılarla ilgili. Çok güzel. Evet maşallah maşallah. Oo maşallah.
Bakın yavrusu.
Polenler var.
Bunlar kapalı yavru.
Hangileri yavru? Öyle mi?
Şunlar kapalı yavruları. Şunlar kapalı yavruları. Şurada şöyle.
Kapalı. He.
Bak şu üstü bal. Bak şurası bal kapatmış.
Evet. Evet. Evet.
Bu altına da Devamını sürdürebilmek için yavru şey yapıyor ve yavruları ısıtıyor devamlı yavruların etrafında.
Evet. Evet. Hmm. Yavrular şu açık renkli olan, sarı gibi olan yerde mi?
Şuradalar tabi.
Heh, evet.
Bak yavrular burada. Bu kapalı gözlerde.
Evet, evet. Evet.
Bu kapalı gözlerde yavrular var şu anda.
Anladım. Evet, evet, evet abi.
Buralarda yavrular var.
Gerçekten.
Bu yavrular 5-7 gün içinde çıkacaklar.
Öyle mi?
Tabi.
He, yani üretim, hep üretim içinde.
Çünkü kapatmışlar. Tabi. Bak burada da yavrular var ama buradaki yavrular çıkmış.
Maşallah. Evet. Çıkmış mı?
Hatta ana arı tekrar evet çıkan yerler.
O açık delik yerler yavru çıkan yer değil mi abi? Hmm.
Buralara hatta arılar çıkmış, yavrular çıkmış.
Maşallah.
Tabii.
Hep üreme evresinde.
Gelelim de tekrar. Ben sana ana arıyı göstereceğim.
Aa, kraliçe arı mı diyorlar.
Evet, kraliçe arıyı göstereceğim esas.
He. <laughs> Evet.
Bakın arı sakin, gördüğün gibi.
Evet abi.
Hiç şeyimiz yok ama gene de biz tedbirimizi alalım. Takdir bozarsa bozsun.
Bir şey olmasın da.
Evet.
Evet abi, maşallah.
Mavi renkli bir anamız olması lazım.
Öyle mi? Hmm.
Mavi kafa renkli, sırt renkli.
Hmm.
Kendisi de hafif sarıdır. Güzel bir ana. Belfast.
Onlar hep toplu halde tutuyor değil mi bu arı?
Tabii.
Tabii illa bilinir. <laughs>
Evet, anamız burada bak.
Orada mı abi?
Gel.
Evet, şurada abi.
Gel, gördün mü?
Gördüm. Mavi bakın.
Evet, mavi kafa renkli.
Evet, arı ana.
Daha belli olsun diye.
Evet, ana belli. Ana evet.
Kovan beyi derler.
Öyle mi?
Ana arı derler. Kraliçe arı derler.
Evet evet. Kraliçe arı mavi girdi.
Evet.
Evet orada.
Şu.
Evet. Evet evet. Kraliçe arı.
Belfast güzel bir ana. Bu senenin.
Öyle mi?
Evet, bu sene doğumlu.
Oo. <laughs>
Güzel bir ana. Fazla üşütmeden koyacağım.
Evet. Evet abim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arıların bakımını, arıların nasıl bakılır, nasıl bal yaptığını, polenlerini, ana kraliçeyi hepsini gördük arkadaşlar sizlerle birlikte.
Bal yaptığını, polen yaptığını.
Güzel bir vlog oldu. Buradan Mustafa abim sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Allah razı olsun. Bizleri kırmadığın, bizler için güzel fikirlerini, güzel şeylerini anlattın bizlere.
Ne demek?
Sonsuz teşekkür ederim abim benim.
Paylaştım. Evet.
Bol üretimin olsun.
Her zaman, her zaman. İnşallah. Allah razı olsun.
<laughs> Ne demek abim? Evet, arıların hakkında öğrenmemiz gereken püf noktalarını yine öğrenmiş olduk. Nasıl arının bakımı olur, nasıl her işlem uygulanır. Hepsini gördük, görmeye çalıştık. Sonsuz teşekkür ediyorum buradan abimize, sizlerin aracılığıyla. Güzel bir ana olsun. Buradan abimle birlikte <laughs> bakarız birlikte. Teşekkürler abim benim.
Evet. Arkadaşları tavukları bunlar. Lan Cenk Cem bunlar tam kesimi şeyine gelmek üzere ya. Bunlardan kelse döner yap tavuk teneke tavuk yapalım.
<laughs> Yapalım kardeşim.
Yapalım mı? <laughs> Baba.
Seçmeyin hangisini keselim?
Ha? Ha? Olmaz, doğru söyle ya. Bu biraz şey olur.
Bu köy tavuğu biraz sert olur, sert.
Çatır çatır eder bu.
Pişmek bilmez ki bu.
Gurur, evet doğru söyle abim, doğru söyle. Bunlar da arkadaşların babası oradaki.
Bu köz ateşinden pişmez bu.
Biçme doğru söylüyor. Bu biraz fazla işte ya.
Bu şeyde bir şey. Tencerede su içinde buharla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada cennet elması, cennet hurması gidiyor. Bunlar da Behiye ablanın kedileriymiş.
7 tane.
<laughs> 7, abla 7 tane kedi var mı?
Şu an 3 tanesi yok şu anda. 7 tane toplamda.
Maşallah maşallah. Hep böyle bunlara bakıyor musun?
Bakıyoruz mecbur.
Olsun olsun abicim.
Gördüğü şu tencerenin içinden ağzına dolu yemek 7 kedi hepsi birden bitiriyor.
Bunları sevabı yeter. Aa, maşallah. Olsun olsun. Olsun, hayvanlar yesinler be. Evet, arkadaşların annesi Behiye ablam. Merhaba ablam benim.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk ablacığım, hoş bulduk. Bunlar da arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Bugün buraya geldik. Güzel bir vlog oldu. Güzel bir çekim oldu.
Evet. Bak.
Kediler dövüş ediyorlar herhalde.
Oyun oyun.
<laughs> Oyun oynuyorlar ama. Evet. Evet gerçekten evet arkadaşların evlerinin olduğu konum. Gerçekten güzel yani. Doğayla iç içe burası. Güzel yani. Arkadaşlar bugün vlogun sonuna geldik. Bir köy vlogu da böyle oldu. Arkadaşlarla birlikte. Teşekkür ederim kardeşlerim sizlere.
Aynen. Rica ederiz kardeşim. Rica ederiz. Her zaman bekleriz.
Eyvallah eyvallah.
Bir telefonla almaya gelirim, sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim benim. Çok sağ ol. Köylerine geldik. Ve günlük vlogumuzu çektik. İnşallah umarım beğenirsiniz. Herkese sonsuz teşekkürler izlediğiniz için. Takip etmeyi, bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşların TikTok sayfası var. Cenk 67 miydi?
Cenk nokta nokta 67.
Cenk nokta nokta 67 sayfası var. Takiplerinizi bekliyor orada arkadaş. <laughs> Evet. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hayırlı günler herkese.